Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Şimdi yine bel ağrılarından devam etmek istiyorum. Çok kış ayı geldi, havalar soğudu. Birdenbire ısılar düştü. Biz hala yazmış gibi tiril tiril giyinip dolaşıyoruz. Ev içleri de soğudu biliyorsunuz. Dışta güneş olsa bile ev içlerinde soğuk oldu. Kalorifer yansa bile gece yanmıyor. Aynı şeyleri söylüyorum. Ve de sırt ağrıları da çok oluyor. Bu da üşümeden oluyor. Ve de tekrar soğuktan oluyor. Ben Elazığlıyım biliyorsunuz. Buna biz kulunç deriz. Kulunç girdi deriz. Bu illa bel fıtığı demek değildir. Veya e, kuyruk sokumunda ağrılar olduğu zaman, belde ağrılar olduğu zaman değildir. Ama kazalardan sonra hakikaten e, bir kırık çıkık bir şey olduysa, özellikle ameliyat olanlarda, yani belde ameliyat geçirenlerde, boyunda ameliyat geçirenlerde, ağrıyan yerlerde e, fibrot, fibrotik doku meydana geliyor. Bağ dokusu çoğalıyor ve o da soğuduğu zaman hakikaten ağrı yapıyor. Yani bel fıtığı demek değil. Ameliyat olduğumuz her yerde, bir apandisit ameliyatı dahi olsak, kesilen biçilen yerde biraz üşüttüğümüz zaman, vücut soğuduğu zaman ağrı başlar. Bunu lütfen bilelim. Onun için sıcak burada hakikaten çok önemli. Tamam, soğuk da iyi. Fakat bu ameliyat geçirdiğimiz bölgelerde, sırtta hakikaten e, ezilme olan yerlerde iyileşme süreci sırasında ağrılar devam edebilir. Tabii bazı ilaçlar da bu ağrıları maalesef artırabiliyor. Hareket çok önemli yine bel için. Bel hareketleri çok önemli. Bel ağrıları olmasın diye hareket etmemiz, yürümemiz, çok aşırı hareket etmememiz lazım. Yani ben yaşlılar için konuşuyorum, gençler için de konuşuyorum. Ağır taşımamak lazım. Dengeli yük taşımak lazım. İşte sırt çantalarını onun için öneriyoruz. Hem çocuklara hem şeylere. Tek başına şöyle taşıdığımız zaman belde de hakikaten pozisyon bozuklukları olduğu için ağrılar çok artıyor. Yüklenme çok oluyor. Bir de aşırı spor yapanlarda da bunları çok görebiliyoruz. Aşırı vücudumuzu yüklemekte de bunu çok görüyoruz. Mesela bugün ben bir haber okudum. Ee, sevgili Çağla Şikel'in kemiğinde, kalça kemiğinde bir bozukluk meydana gelmiş. Ee, ve artık sporu bırakmış. Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Ama neden? Aşırı spor yapmaktan, yoğun spor yapmaktan. Onun için belimizi de çok yüklemeyeceğiz. Yok efendim pilates yapıyoruz, yok efendim eğiliyoruz, kalkıyoruz değil. Bir de bel ağrılarının en önemli sebeplerinden biri de maalesef şimdiye kadar anlatılmakta olan, işte efendim belinizi aşağıya doğru eğilin, dizinizi kırmayın. Diz kırmak çok önemli. Diş fırçalarken bile dizimizi kırarak banyo, E, dişimizi fırçalayacağız. Yüzümüzü yıkarken bile dişimizi kıracağız. Yani o belimizdeki adeleleri germeyeceğiz. Ameliyat olan bölümleri germeyeceğiz. Oraya yüklenmeyeceğiz. Daha önceki videolarda da söylediğimiz gibi hareket çok önemli. Hareket vücudu ısıttığı için de çok önemli. Bir de oranın kanlanmasını sağladığı için de çok önemli. Ödem meydana gelir mi? Gelebilir. Aşırı yüklenmelerde ödem olur, bursitler olur mutlaka. Bu bel fıtığı demek değildir. Ameliyatla kesinlikle düzelmez. Ve bu ağrılar bilhassa sırt ağrıları ki biz buna kulunç deriz. Bir eskiden kulunç girenlere biliyorsunuz e, tentürdiyot sürülürdü. Şöyle tentürdiyot kafes gibi sürülürdü. Ağrı giderdi. Neden? Tentürdiyot orayı ısıtıyor çünkü. İyot orayı ısıtıyor çünkü. Tabii ki yine de genel olarak konuşuyorum. Bel ağrılarının en önemli sebebi hareketsizlik, e, oturma, hareket etmeme, ağır taşıma, çok ağır taşıma, ağır yükleme ve de pozisyon bozukluğu. Mesela bir arabada sürekli uzun süre on iki saat kaldığımız zaman belimiz neden ağrımasın ki? Kalçalarımız neden ağrımasın ki? Onun için bunları anlatmaya çalışıyorum. Burada soğuk çok önemli. Yine sıcak tutacağız efendim. Yine sıcak tutmamız çok önemli. İyi giyinmemiz lazım. Ee, hakikaten terleyince derhal üstümüzü değiştirmemiz lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Kulunç çok önemli. Çok şiddetli bir ağrıdır. İnsanı hakikaten bütün hayatını mahveder. Günlük hayatını, normal yaşamasını yok eder. Ama sık sık kantaron yağı sürdüğümüz zaman ki artık memleketimizde kendimiz dahi yapabiliyoruz. Dağlardan sarı kantaronu toplayıp zeytinyağında bekletip ki her birimiz yapabiliyoruz. Bu çok çok önemli. E, pozisyon çok önemli. Gece yatarken çok önemli. Ve de bel ağrılarının en önemli sebeplerinden biri de biliyoruz ki e, şişmanlık, yani göbeğin şişmesi. Göbek şiştiği zaman, karaciğer yağlandığı zaman, e, çekim öne doğru olduğu zaman denge de bozuluyor. O halde gece yatarken bile çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Beli ağrıyan kişilerin karnına bir yastık dayayarak yatmaları hakikaten ağrılarını azaltır efendim. Sıcak su torbası da ağrılarını azaltır efendim. Hoşça kalın, iyilikle kalın efendim. Ağrılarınızdan uzak durun efendim. Çok şiddetli ağrı olmadıkça lütfen ağrı ilaçlarınızı kullanmayın ve Karatay diyetine devam edin. Ağrı falan kalmıyor efendim.